Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün bu muhteşem üçlüden mınçıka yapımı izleyeceksiniz. Daha doğrusu aslında yaptık ama neyden yaptık mınçıkayı? İşte baton sosu, baton sucuk.
Sucuktan.
Ağzıma vurdu.
Evet.
Büfe sucuk mu deniyordu bunlara?
Ağzıma vurdu.
Aman Serdar.
Vallahi hiç bilmiyorum. Sucuk ve sosisten yaptık.
Sosisten.
Ama don ilk ilk önce şunları, kancaları soktuk, sonra buzluğa attık, bir güzel dondurduk ki sabit kalsın diye.
Evet, e,
Evet ve bunlar son derece sert şu anda ve çok soğuk.
bayağı e, bence e, çözülmeden ki bunlar çıkar.
Çözülmeden biz girişelim.
Girişelim. Neye vuracağız? İşte e, kovaya su doldurduk. Bunu e, şey yapacağız.
Buna vuracağız. Te,
E,
Böyle bir yutong var.
e, ne bu?
İşte yutong bu, evet.
Yutong mu?
Yutong. Karizmatik bir ismi varmış ya. Where do you tonk?
Evet, yutong.
Bunu kırmaya çalışacağız. Biri tutacak, biri vuracak.
Yutong'u e, ve şeye vuracağız.
Kas.
Kaska ve sandalyeye.
Ve aynen sandalyeyi bununla kırmaya çalışacağız.
Sandalyemiz.
Bakalım kırılacak mı?
O zaman bir dakika.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu küçük ya, ilk başta bununla vurayım mı?
Bence bir vur.
Vur. Vur bakayım ya.
Ne, neresine vurayım?
Çekeyim istersen yakına.
Nere, neresine vurayım?
Böyle beline beline vur abi.
Beline bel.
Sırtına sırtına vur.
Vuruyorum.
Vur.
Vur bakalım. Dikkat çekip elini gelmesin. Aa, kırıldı.
Evet.
Aha kırıldı.
Kafası yarıldı vallahi.
Sosis kırıldı. Bir şey vermedi. Fırat'cığım sen şey yapmak ister misin?
Ben kendimi korumaya çalışacağım.
Kaskı tak istersen.
Ben de bunu bırakacağım çünkü çok şey oldu.
Çok soğuk.
Çok soğuk.
Oo!
Soğuk mu?
Geliyor. <laughs> Arif de nasıl kaçıyor görmeniz lazım.
Oha.
Oha.
Aa, kırıldı.
Bak bunlar hep ucundan bir atıyor kendisini.
<laughs> Kırıldı.
Yalnız kırıldı ama
Ama
Sosis de kırıldı.
eğildi. Hop geldi. Dursun, tostunu yeriz bunun.
Arif ne yapıyorsun abi?
Tamam, sen bir tane daha vur abi istersen buna.
Bak bak şuraya gitti yalnız ha kanka.
Abi
Bayağı gitti, bayağı
Serdar
bayağı şey.
eğrildi.
yapıştır yapıştır sen gel.
Bu
Kırılmasın diye mi?
He kırılmasın.
kırılmasın, bunu başka bir şey de yapalım.
Kırıl, sen istersen bu tarafını tut, bu tarafıyla vur.
Geliyor.
Woo!
Kırılmadı ve çok pis yamuldu.
Cam bayağı yamuldu. Şöyle
Gerçekten bununla,
Bayağı yamuldu ya.
şurası.
Bayağı. Bayağı gitti yani.
bununla sana vursalar ya da bana vursalar çok çok pis olur yani.
Ya burada birine vursalar ki e, siz bunu deneyip birilerine sakın vurmayın arkadaşlar. Biz yaptık.
Ya zaten bunun hani donmamış hali bile vurdun mu bayağı bir can yakar yani.
Şş. Kanka buyur.
Gel abi
Bununla vurabilir miyim?
Gel.
sen ortaya gel aynı zamanda. Aynen. Tekniğin var mı tekniğin özel?
Tek, teknik yok abi, direkt.
Serdar'ın tekniğinden kaçacaksın.
Bam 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 diyorsun.
Ay ıslanma. Aa,
Oha!
Evet, bayağı bir etkili görelim.
Şöyle gösterelim.
Kovaçinko galiba. Yamul yumul oldu. Şimdi bence Yutong'a geçelim başta.
Aynen, aynen.
Yutonga mı? Geçelim abi.
Ben tutuyorum. Sen bu kırıkla vurmaya devam et.
Tamam.
Tutuyorum. Ay, elime vurma ama.
Gel biraz daha gel. Alper. Gel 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 gel.
Bir güvenlik güvenlik bir şey taksa mıydık ya?
Acaba mı he?
Acaba kırılıp kafanı kırar mı? Ya şu şeyi alalım mı hemen? Var ya bir yüz maskemiz.
Evet.
Evet, getirdim.
Serdar.
Tak abi, teşekkürler.
Şöyle takayım. Hı.
Ben de şöyle mi yapayım?
O zaman ben de kaçayım değil mi?
Geliyor.
Hadi Sobutay.
Şu an <laughs> çok sakat bir şey yapıyormuşuz gibi.
Oo.
Yalnız yere düşünce kırılmadı. Dikkatinizi çekerim. Direkt böyle kırıldı.
Evet evet. Acayip.
Direkt böyle kırıldı.
Bence şimdi şeye geçelim mi?
Sucuğun gücü adına.
Sandalyeyi kırabilir miyiz sence?
Hemen
Çok zor.
Bir deneyelim abi.
sandalyeye geçelim o zaman.
Evet Serdar, sandalyeyle seni baş başa bırakıyoruz.
Tamam.
Alper'le biz e, mürdardayız.
Oha. Oha.
Oğlum bir parça üstüme fırladı lan.
Oha. Şu arkadaşlar bir <laughs> yani
Bir parça üstüme fırladı.
Bir tane daha vuralım.
burada bir resim var. Sanatsal bir çalışma bu ya.
Madem bir tane daha vuralım da tam olsun.
Bence zorlama.
Bir şey söyleyeceğim. O kırılıyor. O diğerini de diğer nesnemize bırakalım mı o sucuğu da?
Bir tane daha yedek var ya.
He, var mı?
Var var.
Ha tamam, doğru.
Kırık olan zaten.
Yedek var.
Tamam. Vur vur.
Vur vur. Adam eğlendi bizle ya.
Oo. Gaza geldi. Evet. Ee,
Evet.
Serdar.
Okey, okey, oo. Okey.
Bence bir videonun daha sonuna gelebiliriz.
Ee, geldik bir sandalyenin daha sonuna geldik. Yani
Vay arkadaş be.
resmen can çekişti sandalye. Bu da bayağı iyiymiş. Hani sucuklar korkun.
Elinde donmuş sucuk olan birinden her zaman korkun bence.
Onun için büfecilerle iyi anlaşın.
Yani sucuk deyip geçme.
Kaska da bir vuralım mı?
Ha?
Kaska da bir vuralım mı?
Ben kask, kask yani bir şey olacağını hiç düşünmüyorum. Boş yere sucuğa zarar verecek bence kask.
Ee, şey mi yapsak? Cama mı vursak be?
Oh, cam mı?
Ha, cam.
Cam dedi.
Abi tuzla buz olur şimdi her yer üstümüze falan fırlar ya.
Ne diyorsun Serdar abi?
Sen şimdi bahsettin, olmazsa şey olur.
İyi o zaman hadi hazırlayalım. Serdar, camı ayarladık da kanka dikkatli ol, tamam mı?
Ee, önemli olan senin sağlığın.
Her zaman.
Onu indir.
Aynen.
Şu boynunu falan full kapat da şey olmasın. Bir yerine gelmesin cam.
Gel Alper gel. Gel.
Evet.
Sen
Heyecanla bekliyoruz. Biz içerideyiz. Ofisteyiz. Sen şey yap burada.
görüşürüz. Aynen.
Videoyu çek. Evet.
Süper. Evet.
Tebrikler.
Bence bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar siz bunları kesinlikle ve kesinlikle hiçbir yerde deneyip bir şeyler yapmayın yani bunlarla ilgili. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Oğlum dur yavaş bir yerini şimdi.
Şu vurayım mı?